Tutulmanın aynı zamanda analiz raporlarına baktığımızda e, Mars'ın deklinasyon dışında olduğunu görüyoruz. yirmi dört derece on iki dakikada. Mars'ın deklinasyon dışında olması demek, e, Mars'ı dünyanın etrafını çepeçevre çevreleyen ve Güneş'in e, çıkabildiği yüksekliğin üzerine çıktığı, yani sınır dışı pozisyon diyoruz biz buna kısacası.
Hı hı.
Sınır dışı pozisyonlarda e, gezegen hangi gezegense, yani gezegenin doğası neyle ilişkiliyse e, burada bir e, kontrol edilemeyen, kontrol dışı olan durumların söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan e, deklinasyonlara baktığımızda Jüpiter'in e, kuzey e, deklinasyonunda yirmi iki derece yirmi dakikada bulunduğunu görüyoruz. Kuzey deklinasyonunda.
Hı hı.
E, ve diğer yandan Plüton'la aslında Jüpiter'in açısal olarak bildiğimiz anlamda e, açısal olarak herhangi bir e, teması yokken deklinasyonlarda Plüton'un Kova burcunun üç derecesinde olduğunu ve deklinasyonlarda de yirmi iki derece kırk iki dakikada bulunduğunu görüyoruz. Bu da e, normal şartlarda iki gezegen, yani Jüpiter Plüton'un herhangi bir açısı yok iken aslında bir şekilde kontraparalel açı, sanki bir karşıtlık varmış gibi. Yani karşıt açılar nedir? Aniden işte gelen, karşımızda bulunan çatışmacı e, olabilecek. Aynı zamanda tabii ki sadece çatışma e, olarak çalışmaz bu. Karşı tarafa anlamaya yönelik de hareketler olması gerekir. Fakat tabii burada konu Jüpiter ikizler ve Plüton e, kova olduğunda toplumsal olarak söylemlerin ve söylevlerin sınırı aşabileceği, Mars'ın da e, bulunduğu, yine Mars'ta kuzey deklinasyonunda yirmi dört derecede e, sınırın dışına çıkabileceği, ifadelerin, e, kendimizi ifade şeklinin sınır dışına çıkabileceği, toplumların hareketlerinin e, de aynı şekilde sınır dışına çıkabildiği, abartılabileceği anlamlarını da buradan çıkartabiliriz. Dediğim gibi normal şartlarda aslında açısal olarak birbirlerine herhangi bir açıları yok. Ama deklinasyonda Jüpiter ve Plüton e, bir zıtlık, bir karşıtlık deklinasyon hareketlerinde çalıştırıyorlar.
Sanki haritada karşıtmış gibi.
Adeta bir, evet, evet yani normalde karşıt açıları haritalarda nasıl okuyorsak e, bunu da aynı şekilde okuyabiliriz.
Hı hı. Okey.
Top, yani Plüton zaten üç Uranüs, Neptün, Plüton e, toplumsal üç gezegen, e, kolektif olarak tanımlıyoruz bunları. E, kolektif yani dediğim gibi Jüpiter ikizlerde, söylevlerde, hareketlerde, ifadelerde. Ha bu sadece bu da demek değil. Bu arada e, ellere, kollara, boyna çok dikkat etmekte fayda var. İşte çok boynum ağrıyor, çok kolum ağrıyor bu arada. Aynı zamanda bunları da çok göreceğiz. Yani sebepsiz kol ağrıları, sebepsiz boyun ağrıları, elek, e, el bileği ağrıları. Bu dönemde gerçekten bir virüs, bir mikrop almamakta yarar var. Yani vitaminlerimizi kullanmak, kendimize bakmak.
Bununla ilgili operasyonlar da.
Evet, bununla ilgili operasyon geçirecek olanların da yine gerçekten doktorlarını iyi seçmiş olmaları. Ee, ama tabii ki ani, yani aniden gelişecek olayları da yapılacak herhangi bir şey yok.
Aynen öyle. Aniden gelişen, evet,
Ama bunları burada çalıştıracaktır. Yine de konuşurken hani iki düşünüp bir konuşmakta fayda var.
kesinlikle.
Gerçekten var.